Sevgili öğrenciler, Yazılı Havuzu kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi onuncu sınıf birinci dönem birinci sınav sorularının çözümünü gerçekleştireceğiz. İlk olarak sizin açıklama kısmında yer alan P D F'i indirip çözmeniz, daha sonra videoyu dinlemeniz faydalı olacaktır. Eksikliklerimizi görerek üzerine gitmemiz gereken konuları tespit etmiş oluruz. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere doğru sözcüğü, sözcükleri yazınız. Tövbe Allah'tan bağışlanma dilemektir. Dua isteklerimizi, dileklerimizi Allah'a iletmek amacıyla ifade ettiğimiz sözlerdir. Samet Allah'ın hiçbir şeye muhtaç olmaması ama her şeyin Allah'a muhtaç olmasıdır. Zati sıfat ise sadece Allah'a ait olan özellikler demektir. Sadece Yüce Allah'ın sahip olduğu başka hiçbir varlıkta bulunmayan özelliklere zati sıfat denmektedir. Zati sıfat. De ki o Allah'tır, tektir, o samettir. Doğurmamış ve doğmamıştır, onun hiçbir dengi yoktur. İhlas suresi ikinci ayeti o samettir. Yani her şey ona muhtaçtır ama o hiçbir şeye muhtaç değildir. İstiğfar af dilemek, tövbe ise fiil olarak yapılan bağışlanma isteğidir. Yani kişinin bizzat fiil olarak, sözlü olarak Allah'tan bağışlanma dilemesidir. Biz gökleri, yeri ve bunların arasındakileri nokta nokta olsun diye yaratmadık. Oyun ve eğlence olsun diye yaratmadık. Yaratılan her şeyin belli bir amacı vardır. İnsan Allah'a isteklerini arz ederek onun lütfunu dilemesine dua denir. Boşluklarımız bu şekilde dolması gerekiyor. Aşağıdaki açık uçlu soruların cevaplarını boş bırakılan yerlere yazınız. bir. Allah'ın varlığını evrendeki nizamı inceleyerek inceleyiniz. Nizam demek düzen demektir. Allah'ın varlığını ve birliğini evrendeki düzene ve amaçsallığa bakarak açıklama anlamına gelen gaye ve nizam deliliyle açıklayabiliriz. Evrende yaratılan bütün varlıklar belli bir düzenle yaratılmıştır. Gezegenlerin hareketleri, dünyanın güneş etrafına dönmesi, mevsimlerin birbirini takip etmesi buna örnektir. Bunlar rastgele oluşamayacak kadar mükemmeldir. Bu yüzden de bunların bir yaratıcısının olması gerekmektedir. Şimdi kısaca buraya yazalım. Nizam düzen demektir. Yani düzendir. Allah'ın varlığını ve birliğini evrendeki düzene ve amaçsallığa bakarak evrendeki düzene ve amaçsallığa bakarak açıklayabiliriz. Evrende yaratılan bütün varlıklar ölçü, düzen, ahenk ve uyum içindedir. Bunların rastgele oluşması mümkün değildir. Bunları yaratan yüce bir varlığın olması gerekir. Yüce bir Allah'ın olması gerekir. Allah'ın varlığını evrendeki nizamı inceleyerek bu şekilde açıklayabiliriz. iki. İnsan Allah'ı nasıl tanıyabilir? İnsan Allah'ı Esma-ül Hüsna'da bildirmiş olduğu isimleriyle ve Kur'an-ı Kerim ve sünnette bildirilen sıfatlarıyla tanıyabilir. Allah'ın isimlerine Esma-ül Hüsna denmektedir. Bizler Allah'ın ve Hazreti Muhammed'in bildirdiği isimleriyle ve sıfatlarıyla tanıyabiliriz. Çünkü Allah somut bir varlık değildir. Biz Allah'ı duyu organlarımızla algılayabilme ve duyu organlarımızla tanıyabilme şansına sahip değiliz. Bu yüzden bizler Allah'ın ve Hazreti Muhammed'in ayetlerle ve hadislerle bize bildirmiş olduğu bilgiler neticesinde Allah hakkında bilgi sahibi olabiliyoruz. Allah'ın isimlerine Esma-ül Hüsna denmektedir. En güzel isimler anlamında biz Allah'ı bu şekilde tanıyabilme şansına sahibiz. Üçüncü sorumuz Allah'ın varlığının delillerinden iki tanesini yazınız. Birincisi ekmel varlık delili, ikincisi ise gaye ve nizam delili. Ekmel varlık yani mükemmel varlık delili, mükemmel varlık delili. İnsan zihninde kendisinden daha yüce bir varlığa tapınma ihtiyacı mevcuttur. İnsan bu ihtiyacını zihnindeki mükemmel varlığa tapınarak gerçekleştirir. İnsanların zihninde var olan bu mükemmel varlık fikri de Allah tarafından yerleştirilmiştir ve o mükemmel varlığa layık olan tek varlık da Allah'tır. Bu yüzden de insanlar zihninde var olan o mükemmel varlık delilinden Allah'ın varlığına ve birliğine ulaşabilirler. İkincisi ise gaye ve nizam delili, evrende var olan düzenden ve amaçsallıktan yola çıkarak Allah'ın varlığına ve birliğini bulmak demektir.
Dördüncü sorumuz, aşağıda verilen Allah'ın isimlerinin açıklamalarını yazınız. Muhyi can veren anlamına gelmektedir. Bu dünyada var olan bütün canlılara can Allah tarafından verilmektedir. Bunu ifade eder. Rahman Allah'ın bütün varlıklara merhametli olması, şefkatli olması ve onları bolca rızıklandırması anlamına gelmektedir. Merhamet sahibi olması anlamında gelmektedir yazdığımız zaman bizim için yeterli olur. Rezzak kesintisiz e, bir şekilde rızık veren anlamına geliyor. Kesintisiz bir şekilde rızık veren anlamında kullanılmaktadır. Şafi yani şifa veren, Vehhab ise karşılık beklemeden, karşılık beklemeden bol bol veren anlamında kullanılmaktadır. Bol bol veren anlamında kullanılan bir isimdir. Allah'ın verilmiş olan beş isminin karşılığı bu şekildedir. Aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanları Y olarak işaretleyiniz. Kur'an okumak Hazreti Peygamberle konuşmak gibidir. Yanlış. Kur'an-ı Kerim okumak Allah'la konuşmak gibidir. Çünkü Kur'an-ı Kerim içerisinde Allah'ın insanlara göndermiş olduğu mesajlar yani vahiyler yer almaktadır. Kainatta tek yaratıcı olmasaydı evrenin düzeni bozulurdu. Evet, kainatta eğer birden fazla yaratıcı olmuş olsaydı her yaratıcı kendi istediğini yapmaya çalışacaktı. Bu da dünya üzerine, evren üzerine yani kainat içerisinde düzenin bozulmasına sebebiyet verecekti. Bir sınıfta iki tane öğretmenin ders anlatması gibi ya da bir kurumda iki tane müdürün olması gibi. İkisi de kendi istediğini yapmaya çalışacaktı. Bu da orada var olan düzenin bozulmasına sebebiyet verecekti. Yoktan var etmek yeniden diriltmekten daha zordur. Yanlış. Allah yoktan var etmenin yeniden diriltmekten daha kolay olduğunu söyleyerek sizi yeniden diriltemeyeceğimizi mi sandınız diyerek insanlara yeniden diriltmenin Allah için kolay olduğunu vurgulamıştır. Allah'ın yaratması tamamlanmıştır. Yanlış. Allah'ın yaratması yani tekvin sıfatı sonsuzdur. Allah yaratmaya devam etmektedir. Allah insanı pardon Allah inancı insanın anlam arayışına bir cevaptır. Doğru, çünkü insan kendisinden daha yüce bir varlığa tapınma ihtiyacı hisseder. İnsanın fıtratında yani yaratılışından gelen özellikler içerisinde kendisinden daha yüce bir varlığa inanma ihtiyacı vardır. Bu da Allah inancıyla tamamlanmaktadır. Ve insan ben neden yaratıldım, nereye gideceğim, bu dünyadaki görevim nedir, öldükten sonra ne olacak gibi bir takım sorular sorarak hayatını anlamlandırmaya çalışır. Bu anlamlandırma arayışına da en güzel cevap Allah inancı tarafından yani din tarafından verilmektedir.
Aşağıdaki çoktan seçmeli sorularda doğru seçeneği işaretleyiniz. Yukarıdaki paragrafta anlatılmak istenen ana fikir aşağıdakilerden hangisidir? Kendimize, dünyaya ve kainata baktığımızda mükemmel düzen ve ahenk olduğunu görürüz. Bu mükemmellik üzerine düşündüğümüzde bunun kendiliğinden ya da tesadüf eseri olmadığı sonucuna ulaşırız. Her şeyin sonsuz bir ilim ve kudretin tecellisi olduğu düşüncesi bizi tek bir yaratıcı inancına götürür. Parça içerisinde vurgulanan temel düşünce, mükemmel bir düzen ve ahengi incelediğimizde, evrende var olan mükemmel düzeni ve ahengi incelediğimizde bunun bizi tek bir yaratıcı inancına götüreceği vurgulanmıştır. Kainatın tesadüfen oluşması mümkündür. Hayır, tesadüf eseri olmadığı sonucuna ulaşırız denmektedir. Dolayısıyla bir zaten otomatik olarak olmuyor. Dünyaya kaos hakim olduğu için bir yaratıcıdan bahsedilemez. Tam tersi, dünya ve kainata baktığımız zaman mükemmel bir düzen ve ahenk olduğunu görürüz diyerek kaosun olmadığı söyleniyor. İnsan aklı Allah'ın varlığı fikrine ulaşacak donanıma sahip değildir. Hayır, mükemmel bir düzen ve ahenk incelendiği zaman bunun bizi tek bir yaratıcı inancına götüreceği ifade edilmiştir. Kainatın bir ilim ve kudret eseri olduğu söylenemez. Yanlış. Her şeyin sonsuz bir ilim ve kudretin tecellisi olduğu düşüncesi denmektedir. Kainattaki mükemmel sistem insanı Allah inancına götürür. Parça içerisinde vurgulanan ana düşünce, ana fikir B şıkkında verilmiştir. Allah insan ilişkisiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İnsan aklının Allah'a ait tüm sıfatları kavraması mümkün değildir. Doğru, çünkü bizler bunları kavrayabilmek için Allah'ın göndermiş olduğu vahiye ve Hazreti Muhammed'in sünnetine ihtiyaç duymaktayız. Yüce Allah insanı dünyada başıboş ve kendi haline bırakmamıştır. Doğru, insanlara vahiy göndererek bu dünyada ne yapıp ne yapmaması gerektiği konusunda gerekli bilgiyi vermiştir. İnsanın Allah'ı tanıması onun isim ve sıfatlarını bilmekle gerçekleşir. Evet, çünkü biz Allah'ı duyu organlarımızla algılayamadığımız için onu tanıma şansına sahip değiliz. Biz onu kendi vahyiyle ve Hazreti Muhammed'in sünnetiyle, onların vermiş olduğu bilgilerle tanımaktayız. İnsan Allah'ı daha iyi tanıdıkça ona olan sevgisi ve imanı artar. Evet, çünkü insanların bilgisi arttıkça Allah'a olan inancı da artmaktadır. İnsanlar dua ve ibadetlerinde Allah'la aralarında bir aracıya ihtiyaç duyarlar. Hayır, insanlar dua ve ibadetlerinde Allah'la aralarında bir aracıya ihtiyaç duymazlar. Çünkü bizler dua ederek, ibadet ederek Allah'la bir, bir iletişim kurarız. Allah'ın yaratma sıfatına da aşağıdakilerden hangisi? Basar görmesi, kelam konuşması, semi duyması, irade ise dilemesi ve istemesi anlamlarına gelmektedir. Ama tekvin Allah'ın yoktan yaratmasıdır, yoktan var etmesidir.
Rabbim yerde ve gökte her şeyi bilir. O hakkıyla işiten ve bilendir. Ayetinde Allah'ın hangi iki sıfatı vurgulanmaktadır? İlim Allah'ın her şeyi bilmesidir. Basar Allah'ın her şeyi görmesidir. İrade Allah'ın istediğini dileyebilmesidir. Semi Allah'ın her şeyi duymasıdır. Kelam konuşmasıdır. Basar görmesi dedik, ilim bilmesi, semi duyması, irade ve kelamı da yine söyledik. Burada Allah'ın işitmesi ve bilmesi vurgulanmaktadır. İşitmesi semi, bilmesi ise ilim sıfatıyla ifade edilir. Dolayısıyla cevap C şıkkı. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar olsaydı ikisinin de düzeni bozulurdu. Yukarıdaki ayet mealinde Yüce Allah'ın hangi sıfatı belirtilmiştir? Allah'ın varlığı ve birliği vurgulanmıştır. Kıdem Allah'ın başlangıcın olması anlamına gelir. Beka Allah'ın son olmaması anlamına gelir. Hayat diri olması, tekvin zaten Allah'ın sıfatları değildir. Allah'ın varlığı ve birliği inancıdır. Vahdaniyet ise Allah'ın tek ve bir olması anlamına gelen sıfatıdır. Dolayısıyla C şıkkı vurgulanmaktadır. onuncu sınavımız bu şekilde. onuncu sınıfta Allah'ın verilen isimleri ve sıfatları önemli yer teşkil etmektedir. Bu yüzden bu konuların derinlemesine bilinmesi gerekmektedir. Yine Allah'ın varlığını ve birliğini bize kanıtlayan ekmel varlık deliliyle gaye ve nizam delili onuncu sınıf sorularında çok sık karşımıza gelmektedir. Bu yüzden bu konuların da iyi bir şekilde bilinmesi gerekmektedir. onuncu sınıf sınav çözümümüz burada sonlanıyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.